Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Merhaba arkadaşlar. 80. dersteyiz. Bir önceki dersimizde namaz sonrası tesbihleri görmüştük. Bu derste namazı bozan şeylere başlayacağız ve birkaç ders bunun üzerinde duracağız. Metinimiz yine Şürün Bilali Hazretlerinin Meragıl Felah adlı eseri. Ed-dersu semanun, 80. ders. Ma yufsidu salate, namazı bozan şeyler. Ve huve semaniyetun ve sittune şeyen, namazı bozanlar 68 kadardır. El kelimetu, konuşmak, velev sehven ev hataen, unutarak ya da yanlışlıkla da olsa konuşmak namazı bozar. Ve dua'u bima yushbihu kelamene, beşer kelamına benzer kelimelerle dua etmek. Ve selamu bi niyyeti tahiyyeti velev sahiyen, unutarak da olsa selam verme maksadıyla esselamu demek. Ve raddu selami bilisanihi ev bil musafahati, ister diliyle olsun, ister musafaha yapmak, tokalaşmak şeklinde de olsun, selama karşılık vermek namazdayken namazı bozar. Vel amelul kethiru, çok amel, çok hareket. Ve tahvilu sadri anil kıbleti, göğüs kafesini kıbleden başka bir tarafa çevirmek. Ve eklu şey'in min harici femihi velev kalle, az da olsa ağzın dışından bir şeyin yenilmesi, ağzın dışından ağza bir şeyin girmesi, yenilmesi. Ve eklu ma beyne esnanihi ve huve kadrul himmisati, nohut kadar bir şeyin dişlerin arasındayken yenmesi, namaz esnasında yenmesi. Ve şurbuhu, bir şey içmek. Ve tenahnuhu bila uzrin, özürsüz yere boğaz temizleme işlemi yapmak. Ve tefifu, oflamak. Vel eninu, inlemek. Ve teevvuhu, ah demek ya da oh demek. Ve irtifa'u bukaihi min vec'in ev musibetin, bir ağrıdan ya da musibetten dolayı yüksek sesle ağlamak. La min zikri cennetin ev narin, cenneti ya da cehennemi hatırlamaktan dolayı ağlamak namazı bozmaz. Evet, ana metnimiz bu derste bu kadar. Şimdi şerhine geçiyoruz. Fesedu ziddu salahi, başlıktaki namazı bozan şeylerdeki fesat kelimesi salahın zıttıdır.
Fakal, sonra metne başlıyor. Ve huve semâniyetun ve sittûne şey'en. Namazı bozanlar, namazı ifsad edenler, fesada sebebiyet verenler 68 şeydir. Hasrul mufsidi bil addi, bu sayılan şeylerin 68'e hasredilmesi takriben la tahdiden, yaklaşık bir rakamdır. Yoksa sınırlandırıcı bir rakam, bir sayı değildir. 68'den daha fazla ya da daha az olabilir. Yok, 68'den daha az olmaz, fazla diyeceğim. 68'den daha fazla olabilir. Minhu, bu 68 şeyden bir tanesi el kelimetu, konuşmak. Ve illem tekun mufideten ke ya harfinde olduğu gibi kendi başına bir mana ifade etmese de konuşmak, namazda konuşmak namazı bozar. İsterse anlamlı bir cümle, anlamlı bir kelime söylemiş olmasın. Söylenilen gereksiz, lüzumsuz, dışarıdan bir kelime namazı bozar. وَلَوْ نَتَقَ بِهَا sehven, unutarak da olsa bunu konuşsa namazı bozar. يَظُنُّ كَوْنَهُ لَيْسَ فِي الصَّلَاةِ, namazda olmadığını düşünerek, unutarak bir kelime etse, namaz dışında bir kelam etse, yani namaza uygun olmayan bir kelam, bir söz söylese bu namazı bozar. Ev netaka biha hataen, isterse de yanlışlıkla olsun. Burada unutarak ile yanlışlıkla yapma arasını ayırıyor. Bu zaten ayrı bir şeydir. Unutma, bildiğimiz unutma. Hataen namazda olduğunu biliyor ama yanlışlıkla başka bir kelime söylüyor. Kema lev erade en yekule ya eyyühen nas, mesela ya eyyühen nas diye okumak istedi. Kur'an-ı Kerim'den bir cümle bu. Ey insanlar manasında. Bunu okuyacağı zaman fekale ya Zeydu, yanlışlıkla ya Zeydu dedi. İşte bu yanlışlıkla söylemiş olduğu kelime namazı bozar. Velev cehile kevnehu mufsiden, isterse bunun namazı bozucu olduğunu bilmesin, fark etmez, namazı bozar. Velev naimen fil muhtar, hatta uyuyarak da olsa bunu namazda söylese yine namazı bozar. Mesela insan secdede namaza dalar, o uyku esnasında ya Zeydu dese ya da farklı bir cümle kullansa, namaz dışı bir cümle, bir kelime, bu da yine namazı bozar. Fil muhtar, tercih edilen görüşe göre bu böyledir. Li kavlihi sallallahu aleyhi ve sellem, konuşmanın namazı bozacağına dair şöyle bir rivayet vardır delil olarak. İnne hâzihi salate la yasluhu fiha şey'un min kelamin nas. Bu namazda Yani kıldığımız şu namaz var ya, işte bu namazda insan kelamı, beşer kelamı konuşmak namaza uygun değildir. Yani namazı bozar. Bu hadisi şerifi konumuza delil olarak almış ulema. Ve yufsiduha, aynı şekilde namazı bozar. Eddu'a'u bima yushbihu kelamene. İnsan sözlerine benzer sözlerle, beşer kelamıyla yapılan dua namazı bozar. Nahve, mesela şöyle: Allahümme elbisni thevbe keze. Allah'ım bana falan elbiseyi giydir. Ev et'imni keze, ya da bana falan şeyi yedir. Ev ikdi deyni, ya da borcumu öde. Ev ürzukni fulaneten, ya da falan kadınla beni evlendir gibi dünyalık ve dünyada yaşayan bir insandan istenebilen şeylerin namazda dua olarak zikredilmesi namazı bozar. Ales sahih, sahih olan görüşe göre böyledir. لِأَنَّهُ يُمْكِنُ تَحْصِيلُهُ مِنَ الْعِبَادِ. Çünkü bu istenen şeylerin bir kuldan, kullardan istenmesi ve elde edilmesi de mümkündür. Bi hilafi kavlihi, ancak şöyle derse, Allahümme afini, Allah'ım bana afiyet ver, sağlık sıhhat ver, ve'afu anni, beni affet, verzukni, beni rızıklandır şeklinde dua ederse bunlar Allah'tan istenebilecek şeyler olduğundan dolayı bu dua cümleleri namazı bozmaz. Ve yufsiduha, namazı bozar. Esselamu bi niyeti tahiyyeti, selamlama niyetiyle esselamu demek namazı bozar. Ve illem yekul aleykum, aleykum demese bile sadece esselamu dese bu namazı bozar. Velev kâne sehiyen, unutarak da olsa bunu söylese böyledir. Liennehu hitabun, namazı bozmasının sebebi nedir? Bir konuşma olmasıdır bunun. Evet, hitaptır, konuşmadır. Dışarıdan bir insanla iletişime geçerek onunla karşılıklı konuşmuş olmasıdır. Ve yufsiduha, namazı bozar. Raddu selami bilisanihi velev sehven, unutarak da olsa diliyle kendisine verilen selamı almak namazı bozar namazdayken. Liennehu min kelamin nas, çünkü bu durumda namazda namaza ait bir cümle söylemiş olmaz. Namaz dışında insan kelamına ait, insan konuşmasına ait bir cümle, bir kelime söylemiş olur. Evet, namazda selam vermek de, başkasına selam vermek de, namazdayken başkasının verdiği selamı almak da demek ki namazı bozuyor. Ev raddü selami, namazda selamı Selama karşılık vermek, selam almak yani. Bil musafahati, musafahayla, yani el kol işaretleriyle ya da el sıkışmayla selamı alırsa bir insan, bu da onun namazını bozar. Liennehu kelamun ma'nen. Çünkü bu manen bir konuşma demektir. Yani hükmen, mahiyet olarak bir konuşma manasına gelir. Hareketle de olsa. Ve yufsiduha, namazı bozar. El amelul kesiru lel kalilu. Çok amel, çok hareket. Ancak az hareket namazı bozmaz. Vel fasilu beynehuma, az hareketle çok hareketin arasını ayıran fasıl nedir? Ayırıcı nedir? Ennel kesira, çok hareket şudur. Huvellezî lâ yeşikkun nâziru li fâilihi ennehu leyse fis-salâti. Dışarıdan namaz kılan insana bakan birisi onun namazda olmadığı konusunda şüphe etmez. Yani onun namazda olmadığına karar verecek şekilde namaz kılan insan çok hareket yapıyordur. Dışarıdan namazda olmadığı anlaşılıyordur. İşte bu hareketler çok hareket kabul edilir. Ve in iştebehe, namaz kılan bir insana bakan insan iştebehe, karıştırırsa, yani şüphe ederse, namazda olup olmadığına karar veremezse ve kalilun alel esahhi, en sahih görüşe göre onun hali az hareket kabul edilir ve namazda olduğu hükmüne varılır. Ve kîle fî tefsiri, çok hareketin yorumu konusunda şöyle de denilmiştir. Gayru hâzâ ya da gayru hâzâ, bu söylenen şeyin dışında kel harekâti selâsil mütevaliyâti, peş peşe üç hareket kesirun çoktur ve dunehe, üç hareketten az olanı da galilun azdır. Yani bir hareketi, bir kaşınma hareketini mesela insan üç defa yapmışsa, tabi bu bir rükün içerisinde oluyor. Bir kıyam sırasında, bir rükû esnasında, bir secde esnasında insan üç defa elini kaldırıp indirip bir yerini kaşıyorsa bu çok hareket kabul edilmiş. Üçten azı da az kabul edilmiş. Böyle bir yorum da var. Ve yukrahu raf'ul yedeyni inde iradetir rükû'i. Rükûya gitmek istediğinde insanın iki elini kaldırması mekruhtur. Hanefilere göre tabi bu. Ve raf'u indena, ancak elleri kaldırmak bize göre, biz derken Hanefileri kastediyor. La yufsidu ale sahih, sahih olan görüşe göre namazı bozmaz. Yani Şafii mezhebinde geçerli olan Hanbelilerde de var.
Rüküya giderken eller tekbir alır gibi kaldırılıyor. Öyle rüküya gidiliyor. Hareket Hanefilerde mekruh olarak kabul edilmiş ama yine de namazı bozan bir şey değil. Ve yufsiduha, namazı bozar. Tahvilus sadri anil kıbleti, göğüs kafesinin kıbleden çevrilmesi. Literkihi ferdat teveccühi, çünkü bu durumda kıbleye dönme farzını, kıbleye teveccüh etme farzını terk etmiş olur kişi. İlla lisebki hadesin, ancak bir hades vaki olursa, yani abdesti bozan bir durum olursa insan kıbleden dönerek de olsa gidip abdestini alıp gelip namazına devam edebilir kaldığı yerden. Ev listifafi hirasetin bi izâil aduvi fi salatil havfi, ya da korku namazında düşman karşısında safları oluştururken düşmandan dönmemek için tamamen, düşman kıble tarafında olmayabilir. İşte orada da yüzün kıbleye dönme şartı düşer. İnsan kıbleye dönmeden de düşman karşısında saf halinde namazını kılabilir. Bu iki durum hariç insanın namazdayken göğsünü kıbleden başka bir tarafa çevirmesi namazı bozar. Ancak başın çevrilmesi namazı bozmaz. Göğsün çevrilmesi önemli. Ve yufsiduha, namazı bozar. Eklu şey'in min harici femihi, ağız dışından ağza giren bir şeyi yemek, velev kalle, az da olsa, kesimsimetin susam tanesi kadar da olsa bir şeyi yemek namazı bozar. Li imkanil ihtirazi anhu, çünkü böyle bir şeyden sakınmak, kaçınmak mümkündür. Evet, burada illet kaçınmaya, kaçınabilme kudretine bağlanmış. İnsan namazdayken ağız dışından bir şeyi alıp da yemekten çok rahatlıkla kaçınabilir ağzını kapatarak. Ve yufsiduha, namazı bozar. Eklu ma beyne esnanihi, dişlerinin arasında kalan şeyi yemek. İn kâne kesiran. Ama burada bir şart var. Çoksa tabii bu. Yenilen şey çoksa. Ve huve ey el kesiru, çok olmasının ölçüsü nedir? Kadrul himmisati. Nohut tanesi kadar olacak. Yani insan dişi çürümüştür ya da dişlerin arası açılmıştır ya da dişine dolgu yaptırmıştır, dolgusu düşmüştür. İşte oraya nohut tanesi sığacak kadar bir yer oluşmuştur orada. Oraya dolan yiyecekleri namaz esnasında çıkarıp yemesi namazı bozar. Velev bi amelin galilin, az bir amelle de olsa. Yani onu çıkarıp yemek için çok uğraşmasa bile bu şekilde namazı bozulur. Li imkanil ihtirazi anhu, çünkü böyle bir şeyden kaçınmak mümkündür. Yani daha küçük bir şeyi yememeye çalışmak biraz zordur. Ama dişlerin arasından bir şeyi çıkararak yemek namazda insanın bundan kaçınması her zaman mümkündür. Bi hilafil kalili bi amelin kalilin, Ama az bir şey olursa, bunu az bir amelle yemiş olsa bu namazı bozmaz. Yani nohuttan daha küçük bir şey vardır. Onu diliyle çıkarır yer. Böyle az bir amelle. Bu namazı bozmaz. لِأَنَّهُ نَبْعٌ لِرِيقِهِ, çünkü bu tükürük için bir kaynak sayılır. Yani tükürüğün kaynaklandığı bir şey olarak kabul edilir. Yani kısacası böyle bir şey tükürük kabilinden kabul edilir. Tükürük yutmak nasıl namazı bozmuyorsa böyle küçük bir şey yutmak da namazı bozmaz. Bu ifadeyi şöyle de anlayabiliriz. Yani لِأَنَّهُ نَبْعٌ لِرِيقِهِ, yani küçük bir şeyin ağızda bulunması tükürüğün çıkmasına, çoğalmasına sebebiyet verir. Böyle bir şey de kıraati zorlaştırır. İşte böyle bir zorluğa girmemek için o küçük şeyin yutulması namazı bozmaz. Bu şekilde de anlayabiliriz. Ve in kâne bi amelin kesirin efsede bil ameli. Eğer küçük bir şey de olsa onu yemeye çalışırken insan çok amelde bulunuyorsa, yani diliyle, dişiyle çok meşgul olursa bu da yine namazı bozar. Çünkü bu çok hareket kabul edilir. Ve yufsiduha, namazı bozar. Şurbuhu, insanın namazda bir şey içmesi. Liennehu yunafis salate, çünkü bu namaza zıt bir durumdur. Namazda yenilmez, içilmez. Az önce hadis-i şerifte geçtiği üzere. Velev rafa'a ra'sehu ile's-semai, insan namazdayken yukarıya, semaya başını kaldırsa, feveka'a fi halqihi beradun ev matarun, ağzına dolu tanesi ya da yağmur tanesi düşse ve vesale ila cevfihi, boğazından geçip karnına, midesine ulaşsa bu yuttuğu şeyler, batalet salatuhu, o kişinin namazı iptal olur, bozulur. Baştan yeniden kılması gerekir. Ve yufsiduha, namazı bozar. Nahnuhu bila uzrin, özürsüz yere boğaz temizleme işlemi. Nahnuh deniyor Arapçada. Namazı bozar. Lima fihi minel hurufi, çünkü boğaz temizleme esnasında harfler çıkar. Ekstra namaz dışı harfler çıkar. Hatta kelime bile çıkabilir. Ve in kâne li'uzrin, eğer bir özre bağlı bunu yaparsa insan, kemen'ihi el belgame minel kıraati, okumaya mani olan bir balgam vardır. O balgamı engellemek için insan onu yutar mesela, balgamını yutar. İşte bu hareketi namazını bozmaz. Çünkü bu bir özre bağlıdır. Kıraati sağlama niyetine bağlı olduğu için. La yufsidu, bunlar namazı bozmaz. Ve te'fifu, oflamak namazı bozar. Ke nefhi turabi, toprağa üfler gibi bir of yapmak ve tadaccur ya da sıkılganlıktan insanın of of demesi gibi namazda of çekmesi namazı bozar. Vel eninu, inlemek ve huve ahun, Bu ah demektir. Bisukunil ha, ah ya da eh şeklinde. Ah ah demek, inlemek namazı bozar. Ve tevvuhu, oh demek. Bu da şöyle diyor. Ve huve en yekule uh ya da oh şeklinde bir Türkçeleştirebiliriz. Namazda oh demek, inlemek ya da bir rahatlamadan dolayı da oh çekebilir insan. Her halükarda bunlar namazı bozar. Vertifa'u bukaihi, yüksek sesle ağlaması ve huve en yahsule bihi hurufun mesmuatun. Yani yüksek sesle ağlamak demek ne demek? Harfler işitilecek şekilde ya da işitilen harfler çıkaracak şekilde ağlarsa, ağlarken insan harfler, kelimeler çıkarırsa işte bu ağlama namazı bozar. Ve kavluhu min veca'in, metinde min veca'in ifadesi var. Ağrıdan dolayı demek. Bir cesedihi, yani vücudunda olan bir ağrıdan dolayı insan ağlarsa, ev musibetin ya da bir musibetten dolayı ağlarsa, ne gibi bir musibet? Bir fekti habibin ev malin, bir sevdiği insanı kaybetmekten ya da malını kaybetmekten dolayı, böyle bir musibetten dolayı ağlarsa ve bu ağlamada sesini çıkarırsa ve harfler çıkarsa, işte böyle bir ağlamada namaz bozulur. Lil enini, enin için kaydedildi, kayıtlandı. Ve mâ ba'dehu ve enin kelimesinden sonraki kelimeler için kayıt altına alındı, kayıtlandı. Yani bu min vec'in ev musibetin, bir ağrıdan ya da bir musibetten dolayı dediği ifade enin kelimesinden sonra enin kelimesiyle beraber evvuh kelimesi ve irtifa'u bükâihi kelimesi için kayıtlandı. Yani insan bir ağrıdan ya da bir musibetten dolayı enin ederse, inlerse, oh derse ya da ağlarsa bunlar namazı bozar. لِأَنَّهُ كَلَامٌ مَعْنًا. Çünkü bunlar mana itibariyle konuşma demektir. Konuşma manasına gelir. Bir ağrıdan dolayı ah demek, oh demek, bir musibetten dolayı ağlamak, yine of, de, oh demek. Bunlar bir nevi konuşma manasına gelir. O yüzden namazı bozar denilmiş. La tefsudu, bozulmaz, bi husulihe, meydana gelmesiyle, min zikri cennetin ev narin ittifakan. Cenneti ya da cehennemi zikretmekten dolayı ağlama meydana gelirse bunlar ittifakla namazı bozmaz. Li delaletiha alel huşu'i, çünkü böyle bir ağlama huşuya delalet eder, huşuya işaret eder. Yani böyle bir ağlama insanın Allah saygısından ileri gelir. Ahiret endişesi, cennet iştiyakı, cehennemden korkma duygusu, bunlardan dolayı ağlıyorsa bu kutsi bir ağlamadır. Mübarek bir ağlamadır. Dünyalık bir şey değildir. Ahirete ait bir şeydir. Dolayısıyla namazın ruhuna da aykırı değildir. O yüzden namazı bozmaz. Evet arkadaşlar, bu dersimizde namazı bozan şeylere girmiş olduk. 68 kadar şey sayılacak. Biz bir kısmını bu dersimizde gördük. Sonraki derslerimizde aynı konuya devam edeceğiz.